Başlatıyorum, hazır mısın?
Hı.
Başlattım zaten. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Bugün şöyle yapacağız. Yine klandaki, bunu kabul ettik değil mi? Evet. Klandaki paylaşılan kapışmaları izleyelim. Bu arada sağ olsun Yunus Bey bayağı ilgilenmiş. Hatta Arif'le artık kanki olmuşlar sanki ha. Arif'le biraz kötü başlamıştık ama
Eskiden
Arif birini kaybetmiş, kazanmış.
neydi, Yunus Bey Arif'e meydan okumuştu.
Evet, kapıştılar mı acaba?
Sonunda meydanı okumuşlar. Değil mi?
Bakalım, galiba görmüş.
Evet, oynamışlar.
Bakalım bir.
Bundan bir göz attı.
Aa, bunu beklemiyordum. Yunus bir daha gelsene. Aha, Yunus kazanmış.
Ah. Evet, biliyoruz.
İki kanki, bakalım nasıl olmuş.
Bunlar eskiden düşmandı, şimdi kanka oldu.
Öyle olur hep genel.
Evet.
Ama biraz hızlandırayım, daha başka varsa.
Mesela benim Emir Gür de öyleydi. Eskiden çok tartışıyorduk. Diyordu, oyuncaklarıma dokunma falan diyordu ama
Ama tanışmıyordunuz ya daha. Şimdi nasıl aranız?
kanki olduk.
Şimdi olur tabii. Büyük aşklar kavgalar olur.
Bro gibi bir şey olduk.
Bro, evet. Oo, ortadan na vurdukça büyüyenler değil mi ya?
Aha. Aa.
Şu var ya, çok tehlikeli ya.
Ciddiyim ha.
En iyilerini bir...
Aha.
Aa, küçük bir teknik arıza oldu. O yüzden baştan başlattım. Biraz daha hızlandıralım. Bir tık daha hızlandıralım. Arif'ten iyi şanslar dilekleri.
Birazcık Muhammed ne ya? Muhabbet.
Oh yeah.
<laughs>
Değil mi? Oyun niye böyle oldu ya? Golem 11 mi?
Bu ölümsüz.
Oyun <laughs> ölümsüz. Şu gelen abla ölümsüz değil mi ya? Ben bunu meteorla öldürmemişim. Ortadan da çok iyi. Buna vurdukça büyüyenler değil mi?
Ya bak bu.
O da ona aynısını yaptı. Bir şey değil mi? Ekipler çok iyi yalnız ha.
O ölmüyordu. Şimdi nasıl ölüyor?
Evet ya, biz nasıl yok edemedik ya?
Sadece meteorla mı?
Aa, Melek'le onu geri kurtaracak galiba bak. Aa, Şahin abla geldi bak.
O
Ama gene bir tanesine vuruyormuş ya.
yok, hepsine vuruyor.
Uzaktan vuruyor ama hepsine birden mi vuruyor?
Hı hı. Orada ne varsa götürüyor.
Tüm varlarını yoklarını koymuşlar ama. Oo, üstten de gidiyor.
Aa, ejderhayı koy. Ejderhayı koy bakayım.
Merlin geldi.
Ejderhayı da geldi.
Yunus'a söyleyelim de, ya da şimdi söyleyelim biz buradan. Şey yapsın. Merlin'le senin merak ettiğin neydi?
Holo.
Hollow Knight'ı bir denesin bakalım. Öldüğünde Merlin ne tarafa geçirecek?
3 seçenek var. Ya karşı tarafa geçecek ya da bu bizde geri doğacak ya da oyun çökecek.
Oyunun çökeceğini sanmıyorum. Bir şey düşünmüşlerdi. Mesela şu Hollow Knight yukarıda olsaydı anlardık. Ama süper ya. Bak, aa, senin dediğin olabilir bak. Merlin orada.
Ama bu tarafa geçmeli. Aha yukarıda. Bak şimdi. Emir bak. Yukarıyı görüyor musun?
Aa!
Şimdi ne olacak acaba?
Diğer taraftan doğdu.
Tamam şimdi bu tarafta onu biri öldürse yukarıdan. Ama kalmadı galiba. Gönderecek hiçbir ekibi kalmadı. Görebilirdik ya. Onu Yunus Bey'le Arif'ten rica edelim de bir daha yapsınlar.
Ben gördüm.
Tam öldü, bu tarafa geçti.
Gördüm. Hı.
Ama Arif'in bir daha öldürmesi lazımdı ki. Yo. Ha tabii Arif bir daha öldürecek ki şeyden dolayı Merlin onu yeniden canlandıracak değil mi?
Hı.
Ama ne taraftan olacak? Bunu bize bir göstersinler ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Ha?
Şöyle oldu bak. Hani kalenin canı astı ya.
Hı.
Ana. Mikrofonum da gitti.
<laughs> Sakla kalın.
<laughs> Neyse böyle olsun.
Dur ben takayım ya. Sen rahat konuş Emirciğim ya.
<laughs>
Evet.
Tam bu hani ilk koyduğunda dönüp sonra mızrak mıdır nedir koyuyor ya.
Hı.
Koyduğunda o mızrak koyduğunda bu öldü. Kale gitti.
Ha evet.
Ana
Ama çok iyi savaş. Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi.
Yunus Bey iyi kazanmış ama Arif de iyi savunmuş ha.
Arif çok iyi oynamış aslında.
Ama Yunus
Ama şey ekip seçimi biraz şey olmuş. O mana düşürülme pek.
Bey iyi saldırmış. Böyle ne varsa göndermiş.
Evet. Şeyin ekibi güzel olsaydı bence Arif'in daha iyi çekişmeli olabilirdi.
Yenmek için çok böyle
O mana düşürücüler falan yerine başka bir şey olabilir.
ne? Arif'in klanına yine de bakalım mı?
Arif bizim klanda işte.
Biliyorum.
Ha şeye profiline mi?
Ne profil? Bir açılsa. Yunus Bey'e bakalım ne varmış. Profil aç.
Bir sonraki videoda da o yeni başlayanlar için taktik vermeye çalışacağız bu arada.
Oo, bak.
Aa, son bununla oynamış işte.
Bak.
Şu kızı ben anlamadım hala, Sarı ablayı ya.
Bunu mu?
Evet o uçan melek de ne yapıyordu o?
Ama toplu vuruyor. Başka bir özelliği yok.
Melek teyze. Melek teyze. Oha bağışa baksana ya. Puanının iki katı bağış yapmış. Aferin ya.
11.000.
Ama kimse de şey yok ya.
Ejderha yaz. Bu, şimdi Arif'e bakalım. Arif.
Bu gelen kimse, bu da Arif'in arkadaşı galiba. Gerçi savaşmışlar. Şimdi bakarız o savaşa da. Bir o yenmiş bir o.
Arif de Arif.
İşte şu ikisi olmasaydı Arif'te, onun yerine başka savaşçı koysaydı bence çok iyi kapışma olurdu.
Bunlar zaten hiçbir işe yaramıyor ki.
Sadece manayı 12'ye 13 yapıyor değil mi?
Bir tık yok.
Ne yapıyor?
Sadece bir tane yükseltiyor. Bir tanecik ya. Bu ne?
Mana düşürücü gibi arttırıyor.
Aa bak.
Ne ya?
Bu 6. kaleymiş. 7. kaleymiş bu.
Bakalım birkaç kapışma daha gösterelim. Demin şeyleri görmüştüm bu yeni gelen arkadaşla.
Ne?
Ha Yunus birini daha yenmiş.
Başka?
İzleyelim mi?
Yunus önüne geleni yeniyor ya.
Evet ya, Yunus çok fena ya. Arif yenmiş. Burada kaybetmiş. Önce kaybettiğini izleyelim, sonra kazandığını. Önce kötü haberi verelim, sonra iyi haberi verelim. 13 saat önce oynamışlar. Sabah sabah. Vay.
Aa, bu kaçıncı? Shaolin ablaların mekanı burası da.
8.
8. günmüş. Aha, şunu gönderecek. Aa, bu muydu ya?
Ne?
Şunu kilitledi bak, değil mi? Bunu yaktı burada.
He he. Gördün mü? Eksi 5 yaptı. Ay yok. Artı 5 yaptı.
Aa, ne gelecek? Uf. Bu nasıl vuruyor ya? Canı çok gidiyor ama iyi vuruyor ha.
Bir de büyüttü. Oy tam da vuracakken.
Aa evet ya.
Tam da vurdu.
Ama bu şey, karşı taraf iyiymiş. Yalnız anlaşmışlar gibi değil mi? Baksana, o da onu gönderiyor, o da onu bak. <laughs> Aa, daha yeni çıktı, nasıl bitti ya canı? Sağlığını arttırmasa. Oo, fena büyüttü. Bunlar çok pro. Bunlar aşırı pro.
Arif cidden kötü yenilmiş ha.
Evet, Arif'in şeyi biraz uzunları çekmiş. Çabuk çıkacak bir şey olsaymış.
İyi savunmuş ama kötü yenilmiş.
Aa, şeyi de kaptırdı, Hollow Knight'ı. Nerede o ya? Ses geldi, görüntü yok.
Hayır da hani mızrağını koyunca iskelet oluyor da dönüp havada öldürdüler.
Yaparken mi oldu o?
Mızrağını koyamadı.
Koysaydı belki orayı iskelete döndürüp şey yapardı.
Evet, koyamadan öldürdüler be.
Şimdi kazandığına bakalım.
Yere dıngırdak diye koysaydı.
Dıngırdak diye tam.
<laughs>
<laughs> Şimdi bunu izleyelim. 13 saat önce sabah 7'de mi oynamış ya?
Yok ya. Bunlar uyanmış, direkt bakmışlar.
Çok iyi ya, değil mi?
Bunlar aynı evde mi ya? Kardeşler mi Arif?
Belki de bilmiyoruz ki.
Bunlar galiba kardeş. Ya yataktan kalkmışlar, hadi oyun oynayalım diye.
Ama biri klan şey VPN kullanıyor o zaman.
Bunlar herhalde genç ya. Benim gibi çocuk değil.
Tabii gençler mi? Biraz büyük bence.
Oğlum korktum ya.
<laughs> Of, sesi fenaydı.
Öyle aniden çıkarılır mı? Ayıp ya.
Oo.
Böyle büyütmeyi ben çok istiyorum ya.
Ama bu sefer bu On Tuk da fena değil ama. Aa, oo, çok güzel taktik. Dondurdu şimdi.
Bir de büyüttü.
Oo! Oo!
Oo.
Neredeyse tek atıyordu şeye ya, kuru kafa iskelete.
Evet ya.
Şaman da biraz biraz aldı canı. Oo, buradan Arif nasıl çevirdi acaba buradan? Bu kazandığı bölüm.
Arif her şeye tek atıyor. Ana.
Bir şey değil mi? Bunun arkasına melek koysa.
Aa.
Aa, bununla çevirmiş. Evet bak, hak etmiş sevinmeyi. <laughs> Bu da kızmayı hak etmiş.
Ha.
<laughs> Çok iyi ya.
Çok iyi yalnız, bir şey değil mi? Çok güzel kapışma olmuş.
Merlin koysana şuraya ya. Şuraya Merlin koy be.
Merlin yok ki hiçbirinde. Bir söyledik, umarım bir kere yaparlar bunu ya.
Yunus Bey <laughs> umarım yaparsın Yunus Bey.
Bir şey değil mi? Kusursuz mu yenmiş?
Kusursuz yenmiş.
Of diyorum ya. Acısını fena almış.
Ama ilk başta iyi gitmiş. O iskelet kadın diyorum ben ona artık, iskelet kadın.
İskelet abla evet. Hadi Yunus'u da izleyelim ya. Başka mı? Bu Arap galiba.
Başka.
Başka. Bakalım neymiş?
<laughs> Bu hangi ülke be? Ha?
Suriye mi? Filistin mi?
Anam. Ya şu sesleri bir tane kapatsak mı? Kafam.
Oo. Ma kuşuyla beraber göndermiş. Karşı tarafta şey yok galiba. Ha, o bir şey çıkaramadı.
Aha. Aha. Yunus Bey şimdi yapıyor. Aa, yapamıyor. <laughs>
Ama bu mesela şu hiç iyi değil ok atan. Burada güçlüsün sen. Aa, tüh. Bu cadının arkasına bir aa.
Gitti.
Bütün emekler boşa gitti. Arkasına bir tane büyücü koysa var ya. Aha bu Melek abla ne işe yarayacak bakalım. Biri kötü biri iyi bunların bak. Yalnız orta taraf çok fena ha.
<laughs> Oo.
Ejderha geldi.
Ejderha. <laughs> Bu ne?
Oo, double double double.
Double double B K come on ming ming. <laughs>
Lan sağlığı koysa bile baş edemez bence. Bak.
Bunu koymasın ha.
Of, oo.
Bunu aşağı koymasın.
Ben hiçbir şey koymaya gerek kalmadı adam.
Kanatlarıyla geri savurdum. Aha.
Buradan da çeviremez artık ya. Koca ejderha iskelete döndü ya. Yani bu da ayıp be kardeşim.
Aha, iskeletle mi öldürecek? Yok.
Derken.
Ha.
Bravo Yunus ya. Yunus çok iyi ya. Ekibi mekibi çok iyi ya.
Yunus önüne geleni öldürüyor.
<laughs> Yeniyor ya çocuk. Neyse bu böyle olsun.
Çocuk mu, genç mi?
Evet bilmiyoruz da bence.
Senin gibi bir adam mı? Kim?
Adam mı çocuk mu bilmiyorum ki. Ama iyi. Sevindim.
Yoksa benim gibi oğlan mı?
Yani çocuk mu büyük mü?
<laughs> Ben...
Genç mi çocuk mu büyük mü? Bence bunu izleyince yazar. Evet bu video bu kadar. Birazdan yeni başlayanlar için taktik vereceğiz. Taktik vermek bize düşmez Yunus, Arif, Fenerbahçe falan varken ama değil mi?
Evet.
Biraz yorumlayalım. Biz de yeniyiz sonuçta. Biz neler yaptığımızı gösteririz. Bir sonraki videoda da Yunus, Arif, Fenerbahçe, Met, bu yeni yabancı falan var ya. Adını saymayı unuttum bu ustalardan, VIP'lerden.
<laughs>
Bize yorum verirlerse biz de arkadaşlarla paylaşırız tabii ki. Bakalım burayı.
Mesela şu güçlendirmeler, saatler falan.
Evet nasıl yaptılar ya bu puanları? Ne zamandır oynuyoruz?
Böyle 9. muydu neydi?
Mert, Mat, Arif, Ömer.
9.
Ömer de çok iyi.
Ömer Aydın. Ömer.
0, 1, 1, 4, 4, 9, 5, 5. Bu herhalde telefon numarası birinin ya.
<laughs>
Anne de ilk onda yalnız ha.
Bilgisayar olabilir mi?
Hı?
Bilgisayar.
Şu telefon şifresi var.
Sanmıyorum. Azrail nerede ya?
Azrail? Azrail gerilerde kaldı.
Ha burada 24.
Azrail birazcık düşmüş.
Azrail'e bir bakalım ya. Biz o gün bakamamış olabiliriz ya.
Evet Azrail.
Azrail tam Azrail bana geldiğinde demiş. O zaman ismini bilmiyorduk. Ekip güzel ama bir şey.
Yo. Ekip birazcık iyi.
Aynı benim ekip gibi.
<laughs> Senin ekibe benziyor. Senin kartlardan aynısı.
Baya bağışlı ya.
300. Aa, bölünebilir bir sayı bak. 300 galibiyet.
<laughs> 308 Kayseri kadar kart buldum.
Bölün.
1185'te ne olduysa. <laughs> Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bu arada şunu da unutmayın. 1891 önemli bir şeydi. Atatürk'ün doğum tarihiydi.
1881. 81 8 8 1.
<laughs> Atatürk'ün doğum tarihi.
<laughs> Evet. 3.
2, 1, bye bye.
Bay bay. Kendinize iyi bakın. Birazdan görüşürüz.
Ve like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Bay bay.